Karşınızdayız. Beşiktaş'ta yeni 10 numara Kamada. Beşiktaş bir süredir Crystal Palace'ta forma giyen Daichi Kamada'yı takip ediyor. Menajerler tarafından önerilen 29 yaşındaki futbolcu için teknik direktör Sergen Yalçın olumlu geri dönüş bildirdi. Bu gelişmeden sonra siyah beyaz yönetim Kamada için girişimlere hız verdi. İngiliz ekibiyle mukavelesi sene sonunda bitecek olan Kamada 10 numara forvet arkası ve merkez orta sahada oynayabiliyor. Crystal Palace forması altında bu sezon 23 maçta oynayan Kamada 2 gol pası vermişti. Kamada'nın mukavelesinin sezon sonunda bitecek olması Beşiktaş'ın elini güçlendiriyor. Yönetim Ocak ayında bu transferi sembolik bir bedelle bitirerek Japon yıldızı Kadıköy ve Rams Park deplasmanlarına yetiştirmek istiyor. Crystal Palace Teknik Direktörü Oliver Glasner, Eintracht Frankfurt'ta oynadığı dönemde kariyerinin zirvesine çıkan ve Serie A'nın köklü kulübü Lazio'da forma giyen 29 yaşındaki yıldızı İngiliz